Bunu al beni gönder. Kardeşim helikopter. Pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi
Benim makinede sıkmaya geçince böyle oluyor.
başı dört karı anca
Şey değil mi bu ya, yazın parklarda çimleri sulayan fıskiye.
rüyanda. Alkol bir yanda.
İzlerken vertigo oldum, boynum kırıldı.
Kurusu elimde. Gümüş
Başlığı kopmuş banyo hortumu.
dişimde. Altın cebimde.
Arizona kertenkelesi kur yapıyor.
Üzerim ben seni hemen sevin.
Eğer hayvanların gözleri önde olsaydı.
Iy, olmasın.
Köpek, güvercin, geyik, keçi.
Güvercin tatlı oluyor lan.
Hola, soy Leo Messi.
Oy, ne diyorsun?
Çok kilo almışsın. Kaç kilosun? Sen almışsın kilo. Koca göt. Almadım kilo falan. Ew.
Oha.
Çavuş rahata kavuşsun, topların püfür püfür essin istiyorsan, bu.
Toplarım püfür püfür essin ne lan, anasını satayım. <laughs> Yuh. Ben
Arkadaşlar bugün spor yapıyoruz. Oyalan. Of of.
Ya. Bazen delilik. Oy. Güzel. Güzel delilik.
Kadıköy Boğası, Sarıyer Aslanı burada. Şampiyon Galatasaray.
Artık Beşiktaş taraftarı burada. Şampiyon Beşiktaş olacak.
Bak Trabzon'unki olmuş.
Trabzon'un zaten Köksal babası var oğlum. Başkasına ihtiyacı yok ki.
Galiba büyüyünce ben olacaksın. Bebeğim annesi diyor ki bana maşallah. Kızlarıma nasip olursun inşallah.
Ne hoş olur tatlım senle, ne hoş olur dönem senle. Gezmesi, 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 gezmesi. Hoplayıver çekirge, hoplayıver çekirge. Benim canım çekirge, yapı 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 çekirge. Hoplayıver çekirge, hoplayıver çekirge. Benim canım çekirge, yapı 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 çekirge. Hop hopla çekirge, zıp zıp zıpla çekirge. Benim canım çekirge.
Born to be alive. Born to be alive. Yes, we were born, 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 born to be alive. People ask me why I never find a place to stop and settle down, down, down. And I never wanted all those things people need to justify the life, life, life. Yes, we were born, born, born to be alive.
Like, what the fuck? Yo. Yo.
Crank, crank, uh, I like crank. Drain, drain, uh, diamond drain. Fang, fang, suck it, she got fangs. Main thing, I just swap my main. New Glock, the new stick bang. She want eat zoo, do the mukbang. These nigga pussy see through, I see the whole thing. My C D G was see through, she geek like cocaine. Fell in love with that money, fell in love with that money, bro man. Fell in love with that money, fell in love with that money, bro man. Fell in love with that money, fell in love with that money, bro man. Fell in love with that money, fell in love with that money, bro man. Yeah, I feel no man. I want more bands, more bands.
Belki de şarjın bitti ya da biz bittik. Ara beni lütfen.
Milyonları kim icat etti sandınız? Yavaşlatınca ne dediklerine bir bakın.
Erdoğan, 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 Erdoğan!
Oğullar! Gidin! Savaşın! Oğullar! <laughs> Kaya gibi kaybedeceksin.
Merhaba. Ah, bu ne?
Kız dedi hadi bana bay bay. Dalga mı geçiyorsun kız sen yeter.
Çay edit. Çay.
Kız dedi Şaka bana kay kay.
Çay gelecek.
Uğraşma benle başını yakarsın. Peki peki peki.
Devamını da koy kardeşim.
Harbi oha amına koyayım ben.
Cebine erik mi doldurdun? Kırmızılı kuyudan su çıkarıyor.
Bir saniye göremedim onu.
Kırmızılı kuyudan su çıkarıyor.
Google'da aratıyor. En iyi YouTuber kim? Sizce kim? Zekerta.
Seni gidi şerefsiz. E sonra ne oldu? Çıkardım seni.
Bagaj maymunu. Cavani.
Yaşım kırk beş olmuş da sevsen ne olur? Bu saatten sonra da oy gelsen ne olur? Elinde de silenden oy gelsen ne olur? Bu da benle gider mezara kadar. Elinde de silenden oy gelsen ne olur? Bu da benle gider mezara kadar.
Ha, sen kızsan ben fena. Sarışın.
Keko dansı lan o. Rezil olduk baba.
Ben çok fena. Dedim ki ben
Her şeyi geçtim, hemşireler bile yapıyor. Global olduğumuz şeye bak.
senden fena. Fena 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 fena. Dedim
Slim waist, pretty face, she my fine shit. You the only bitch wanna spend my time with. Brought her Chanel, then I gave her good dick. Face so pretty.
Haydi hanımlar spor yapacak. Kalk kız Ayten, şişman şişman kilo veriyor. Çamış gibi olduk, az yiyor. Açıcık ucunda diyet yapıyor. Vitamini çakıyor, sporu da yapıyor. Yaza yemin olsun fit giriyor.
Beyler şarkı olmadan uyuyamıyorum ya, bir şarkı söylesenize.
Giydim beyazları, düştüm yollara. Yar nasip eyle cümle kullara. Nice aşıkların gönlünde yara, ne güzeldir yara Kabe yolları. Allah! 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 Allah!
Aa Gizem. Yok ya. Ne oluyor ya?
O Mago.
Sen ne yapıyordun on sekiz yaşında? on dokuz, yirmi yaşında ne yapıyordun? yirmi birinde ne yapıyordun? yirmi iki yaşında ne yaptın sen? yirmi üç yaşında ne yaptın? yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı yaşında ne yaptın? yirmi yedi yaşında ne yaptın?
Arkadaşlar şu gördüğünüz iki avelle uzun eşek oynarken duvarı göçerttik. Müdür bizim anamız s**mesin birader.
Vay vay. Hele hele hele.
Aksaray Live.
Hani ben elli gram bulguru bulguru.
Korkma. Korkma Gizem. Yavaş yavaş ayı yavaş.
Vallahi yani var ya. Bir şey demiyorum.
Korkma.
Oturduğu yerden para kazanıyor mu?
Korkma. Korkma Gizem.
Yattığı yerden diyeceksin kardeşim.
Yavaş yavaş.
<laughs> Yattığı yerden diyeceksin.
Gidin lan, beni yalnız bırakın. Defolun. Defolun.
Merhaba Mülayim abi.
Ne haber amorti Kazım?
Dibin tutarsa bak telaşa böyle zulme gülme dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani.
Bir zaman anlamadı insanın.
Yarına yeni bir tövbe gelse keşke yirmi ton jöleyle beni de güldürenler olsa mesela yani.
Dünya birine kalacak olsaydı Süleyman'a kalırdı. Ölüm satın alınsaydı Nemrut tutar alırdı.
Dibin tutarsa bak telaşa böyle zulme gülme dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani.
Çıkmadık canlara derman bulundu.
Yarına yeni bir tövbe gelse keşke yirmi ton jöleyle beni de güldürenler olsa mesela yani.
Lokman Hekim ölmedi mi? Bu yüzden hiç korkmadık biz.
Bu sefer tatlı katil ben mülayim serçe.
Umudumuz hep Allah'tandı. Derdimize yüksel dedik istedi.
Ayakkabında taş misali ızdırabın emmi. Yüzünden elli kez tren kazası geldi geçti. yirmi bin franga söyle kimde kral dairesi. Ser bir paspas kazma olsanız kazılmaz. Islatıp kemerle dövseniz de bende tek silah. Gelir limon yerim masamda ıslah etsin. Kan kusarken ıstakayla mıhlayın beni. Bak dedirdim meselayı yani. O gafti erkek ağzı burada anca sinek pisliği. Ağzının tabanlarında kursalar salıncak. Sallanıp da kendi pisler gider sifon çeker. Hele bir destur aslanım bohça dörde katlanır. Reste rest benim elimde Hacı Bekir lokumları. Sipariş ettim ölümü kendime gecikmesin diye. Mermiler temiz mi mesela yani. Dibin tutarsa bak telaşa böyle zulme gülme. Dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani. Yarına yeni bir tövbe gelse keşke yirmi ton jöleyle beni de güldürenler olsa mesela yani. Dibin tutarsa bak telaşa böyle zulme gülme. Dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani. Yarına yeni bir tövbe gelse keşke yirmi ton jöleyle beni de güldürenler olsa mesela yani.
Hayvanlar yanıyor ya. Bak görüyor musun bağırmalarını bak. Hayvanlar orada ateşte kaldı. Arasında kaldı.
Yanlış kapı çaldınız beyler. Mülayim abim şimdi.